Günaydın sevgili dostlar. Ee, Sevginin sofrasına hoş geldiniz. Ee, Bugün rezene yemeği yapacağız. Ee, Sote olarak yapacağız. İsterseniz e, su miktarını arttırarak, su koyarak yemek olarak da yapıp yanında bir salata veya e, başka bir şeyle yiyebilirsiniz. Ee, Öncelikle üç tane rezeneye ihtiyacımız var. Ee, Onları yarım ay şeklinde doğradım. İki tane, üç tane havucum var ufak, bir tane kapya biberim var. Bir, iki tane tatlı patatesim var ve bir, bir kuru soğanım var. Hazırladım, hazırlıyorum. Ayrıca şunu söylemek isterim. Dünkü yaptığımız tavuk sarmanın yanındaki sebze sotedir bu. Su koymadan sadece kendi suyuyla soteleyerek yanında et, tavuk gibi şeylerle e, kullanabilirsiniz. Rezenelerimi bir derin kaba alacağım, suyun içine yıkayacağım güzelce. Biraz bekleteceğim öncelikle. Daha sonra yıkayıp süzeceğim. Gördüğünüz gibi suda beklettim biraz. Soğanlarımı da aynı şekilde yarım ay şeklinde doğrayacağım. Havuçlarımı aynı şekilde. Kapya biberimi de yarım ay şeklinde doğrayacağım. Çünkü bütün sebzelerim aynı görünsün istiyorum. Farklı farklı formda doğradığım zaman farklı e, karman çorman görünecek. Öyle görünsün istemiyorum. İki tane tatlı patatesim var. Onları da soydum. Çok lezzetlidir. Ee, pazarlarda bulabilirseniz, artık Türkiye'de de var bildiğim kadarıyla. Lütfen tatlı patates sofralarınızda bulundurun. Biraz sıvı yağ koyuyorum. Öncelikle havucumu en sert olandan, en zor pişenden başlıyorum. Öncelikle havucumu biraz soteleyeceğim. Hafif kızarmaya başlayınca e, soğan ve e, kapya biberi ekledim ve tatlı patatesi ekledim. Şöyle bir çevirip e, rezeneyi de ekleyeceğim. Daha sonra kısık ateşte kapağını kapatıp e, ara ara kontrol ederek sotelemeye devam edeceğim.
Rezenelerimi de süzdüm, ekliyorum. Rezene o kadar lezzetli ki mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ben çok geç tanıştım. Bundan birkaç tarif önce de e, yapmıştım. Bu ikinci, üçüncü yapışım sanırım. E, çok beğendik. Artık e, bulduğumuz zaman satın alıyoruz ve yapıyoruz bir şekilde. Ya yemeğini ya böyle sote olarak. Sizin de onunla tanışmanızı tavsiye ederim. Hem çok sağlıklı hem çok lezzetli. Mutlaka bu tarz e, sebzeleri de sofralarınıza getirmenizi tavsiye ederim. Tatlı patates hakeza öyle. Evet, güzelce soteleyeceğim. Gördüğünüz gibi kapağı kapalı. Biraz tuz ekledim. Pul biber, biraz karabiber yeterli. Karıştırdım. Kapağını kapatıp ocağın altını tamamen kıstım. Birazcık su ekledim. Çok az, yarım çay bardağı kadar diyebilirim. Ee, daha sonra kapağını kapatıp kısık ateşte o şekilde beklettim. Evet, rezenem pişti. Ee, servise hazır. Bu ve bunun gibi birçok güzel tarifimi kanalımda bulabilirsiniz. Abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Ee, sosyal medyanızda videolarımı paylaşabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.